Yatırım yaparak gelir elde etmek küçümsenemeyecek kadar zor bir süreçtir ve herkesin bu konuda yeterli bilgisi olmayabilir. Bu videoda size yatırımlar yaparak gelir elde etmenin yanı sıra aynı zamanda yatırım yapmadan da kazanç sağlayabileceğiniz bir platformdan bahsedeceğim. Platforma üye olmayı ve ardından nasıl kazanç sağlayacağınızı adım adım size anlatacağım. Lafı fazla uzatmadan gelin anlatmaya başlayalım. Bahsedeceğim platformun adı Annual Mine. Madencilikle alakalı en profesyonel şirket olduğunu söyleyebilirim. İlk önce platforma üye olmak ve yeni hesap oluşturmak için w w w nokta annual mine nokta com adresine gidiyoruz ve kayıt ol ikonuna tıklıyoruz. Ekranda gördüğünüz tüm ayrıntıları doldurun ve kayıt ola tıklayın. Ardından hesabınız oluşturuluyor ve giriş yapabiliyorsunuz. Platforma giriş yaptıktan sonra yeni gelen bonusu olarak bin T R X'i hesabınızda görebilirsiniz. Annual Mine'daki hesabınıza yatırım yaptıktan sonra günlük yüzde sekiz sabit gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Yaptığınız yatırım miktarına bağlı olarak kazancınız da değişecektir. Yatırılabilecek minimum depozito bir T R X iken bir ila yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T R X arasında yaptığınız yatırımlarda günlük yüzde üç kazanç elde edersiniz. otuz bin ila yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T R X arasında yatırımlarda ise günlük yüzde dört buçuk kazancınız olur. iki yüz bin ila dört yüz dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T R X arasındaki yatırımlarda günlük kazanç yüzde beşe çıkar. Ve eğer ki bir milyon ila on milyon arasında yatırım yapmak isterseniz günlük kazancınız yüzde dokuz olacaktır. Dilediğiniz kadar para yatırarak ömür boyu istikrarlı gelir sağlamanız mümkün. Peki nasıl para yatıracağınızı ve kazanmaya başlayacağınızı düşünüyorsanız işlemler oldukça basit. Ana sayfadayken para yatırma simgesi göreceksiniz. Simgeye tıkladıktan sonra iki farklı hesap görüyorsunuz. Temel hesabı seçin ve sistemin verdiği adresi kopyalayın. Bu sizin Annual Mine hesabınızın adresi. Bu adrese T R X yatırmanız gerekiyor. Binance veya benzeri herhangi bir dijital cüzdanı kullanarak yatırabilirsiniz. Parayı yatırdıktan sonra yükleme tamamlandı yazısına tıklamayı unutmayın. Ardından yatırdığınız parayı alabilirsiniz. Videonun başında yatırım yapmadan da kazanç sağlayabileceğinizi söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? İşte tam olarak Annual Mine'da bunu yapmanız da mümkün. Eğer ki bir arkadaşınızı Annual Mine'a davet ederseniz ve arkadaşınız sizin davet bağlantınızı kullanarak kayıt olduktan sonra hesabına para yatırırsa siz de promosyon bonusu kazanırsınız. Gelen kazanç promosyon hesabınıza aktarılır. Referans ile kazancınız yüzde on üçe kadar artabilir.
Farz edelim ki birisini davet ettiniz ve üye oldu. Artık o kişi sizin A seviye kullanıcınız olacak. Eğer ki A seviye kullanıcınız başka birisini davet ederse yeni gelen kişi sizin B seviyeniz olur. Benzer şekilde B seviye kullanıcınız birisini davet ettiğinde sizin C seviyeniz olur. A seviye kullanıcılardan yüzde on üç, B seviye kullanıcılardan yüzde yedi ve C seviye kullanıcılardan yüzde üç komisyon kazanacaksınız. Harika değil mi? Bu sistemin yatırım yapmak için varlığı olmayan fakat gelir elde etmek isteyen insanlar için mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Şu anda nasıl yapacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten çok kolay olduğunu söyleyebilirim. Paylaş simgesine tıklıyoruz ve kendi bağlantımızı kopyalıyoruz. Mümkün olduğunca fazla arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Artık nasıl para yatıracağınızı ve arkadaşlarınıza referans olabileceğinizi biliyorsunuz. Peki kazançlarınızı nasıl mı elinize alırsınız? Sakin olun. Para çek simgesine basmanız, ardından para çekmek istediğiniz hesabınızı seçmeniz yeterli. Ardından çekmek istediğiniz tutarı girin ve dijital cüzdan adresinizi yazın. Bilgileri girdikten sonra göndere tıklayabilirsiniz. Tüm yapmanız gerekenler bu kadardı. Birkaç dakika içerisinde paranız hesabınıza aktarılacaktır. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. annual mine nokta com'a üye olursanız emin olun çok daha fazla eğleneceksiniz. Açıklamalardaki bağlantıya tıklayın ve bugünden itibaren kazanmaya başlayın.